Sür ya, alana doğru gir.
Alana giriyorum.
Alana doğru gir abi. Aynen. Adamlar var, adamlar var.
Adam var.
Yeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Umarım keyifli bir maç olur. Şimdiden iyi seyirler dilerim herhalde. Hoppala.
Şey edelim ya. Lootlanalım gidelim.
Aynen abi. Botçuk. Nereye gidiyorsun?
Burada.
Ne var?
İki seviye. İşaretleyeyim mi?
İşaretle geliyor. Nereye gidiyor?
Sür ya, alana doğru gir.
Direkt alana giriyorum ben böyle.
Alana doğru gir abi. Aynen.
Karşıda adam var.
Gördüm. Dikkat et. Tamam.
Hadi.
Adamlar var, adamlar var.
Bir daha var.
Adamlar var, adamlar var.
Arkada sıkıyor, arkada sıkıyor.
Vay sıçayım abi.
Tepe, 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 tepe.
İyi sıkıştık var ya buradan abi.
Gördüm adamı. O ne yapıyor salak ya? Aha tekrar sıkan var. Arka var. Canım.
Şimdi arkaya.
Şu arkadakini bir bunu.
Arka nerede?
Onu arıyorum ben de.
Yattı.
Yattı oraya.
Ha gördüm.
Dikkat et. Helal. Helal. Başka var mı? Heh. Dur bakayım. Oyun kasıyor. Dikkat edin. Okula da dikkat edin. Araba
Araba geliyor.
Araç geldi.
geldi. Üstümüz. Altta mı? Altta, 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 altta.
Altta altta
Durdu,
Alta indi.
kaçtı.
durdu, durdu.
Tokilere gitti.
Durdu araba. Tamam, baygın. Bitir onu. Tamam, ikisi de düştü. Gel abi, gel bana doğru gel. Helal, helal, çok iyi. Oyun kastı. İçeri giriyorum. Önümde bir yerde burada. Aha burada yatıyor. Tamam. Gelen var. Gelen var. Arkadan gelen var.
Adam geldi. Adam var. Adam var.
Arkadan gelen var.
Tamam, botumuş herhalde. Tamam, botumuş.
Bot bot.
Aynen. Orada adam var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Sıkanlar var adama. Karşıdan bir yerden sıktılar. Gördüm adamı. Botumuş ya. Ne yapıyor?
İçeride.
Ayak sesi.
4 isteyen var mı?
Allah Allah. Bu botların sıkıntısı ne bugün ya? 4 alırım Mevlüt ben.
Getiriyorum.
Sana zahmet. Gidelim abi gel.
Seviye 3 yelek bulanınız oldu mu hiç?
Ben buldum.
Adamlar var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Benim seviye bir daha.
Evet. Bende 3 var.
Görev yapacak herhalde onlar.
Eğer ölmezsek Mevlüt bir değişelim seviye 3'ü.
Aa burada dönecek. Gel.
Oğlum adamlar var.
La bir şey olmaz.
Sizi bekliyor. Karşıya arabayla gittiler ya. Anam. Kafama düştü la şeyla.
Sırt çantasında yer kalmadı diyor la. Vermiyor abi ya.
Tamam neyse bırak.
Çantasında yer kalmadı diyor atınca.
Ha, bomba düşecek, ayrı durun ha.
Aynen.
Ben şu kulübeyi bir alayım.
Bitti bitti bomba.
Ha bitti.
Marked a location. Marked a location.
Öyle şu.
Araç var orada.
Önümüzdeki eve geçelim. Atla Mevlüt. Geldik zaten de. Önümüzdeki eve götüreyim seni.
Ha araba var karşıda.
Gördüm o arabayı.
Enemies ahead.
Ses. Sese dikkat edin. Onlar gezinip duruyorlar yarım saattir ya.
Onlarda bir şey var o zaman.
Ya arıyorlar. Şu ortaya eve gidelim ya.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Araba, büyük araba var mı? Büyük araç yok.
Ha şurada var.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yakınsa alalım abi. Aşağıda var, yukarıda da var. Bence yukarıdakini alalım. O tam ortaya denk geliyor. Dur alıp geliyorum ben abi.
Mevlüt vurulursun.
Dikkat et, ortaya gitmeyin. Arabayı alıyorum bak.
Aha.
Ha, AVM'li var.
Adam sağ tarafta. Sağ tarafta. Dikkat edin.
340'ta.
Tamam. Tepede bak adam. Dikkat edin.
Gördüm adamı.
Nerede? Yer belli mi?
İşaret ver abi.
Tam şurası kardeşim.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bir tane yedi.
Göremiyorum ki ben ya. Göstermeyin, göstermeyin.
Neredesin sen?
Aşağıdayım.
Yapma.
Vurdu beni, vurdu.
Yapma.
Dikkat et Seyit abi. Alanın arkaya doğru yattı. Oralarda bir yerde ama nerede bilmiyorum. Şu an göstermiyor.
Drop düştü o tarafa da.
Aha. Murat'ı vurdu, vurdu. AVM'liyi vurdular abi. Gel gel tepenin ardına gel.
Oh.
Tepenin ardına koş. Önümüzde adamlar. C2'yiz. <clears throat> İlla ki gelecekler abi. Bana doğru oynasın. Bu AVM'yi aldıysa sıkıntı. Nereden vurdu?
İlla ki almıştır.
İlla ki almıştır da. Tepeye dikkat et abi. Orada bir yerde yatıyor bunlar ya. Aha. Şu taraftalar.
O tarafa bu.
Düşman görüldü.
Aynen o tarafta bir yerde abi.
Aynen.
Bomba attığına göre. Bak bak. Görünen kimse yok. İyi yatıyorlar vallahi. Gördüm adamı aşağıda. Aşağıda. Bayağı yedi. Dikkat et abi. Aşağı tarafta. Alana doğru gel abi. Sollu gel. Sollu gel. Birini gördüm. İkincisi nerede? Abi orayı ben bir sisleyeyim komple de. Soldan açılacağız, tamam mı? Geldiğimiz yerden açılacağız. Dikkat et. Onlara bir Turan taktiği deneyelim Seyit abi.
Alanı gördüm.
Tamam. Biri baygın.
Geldi geldi, sisin içinde. Sisin içinde. Sıkıyor. Sise sık. Sisin içinde abi, siste. Gördüm. Hah, öyle öyle balçık gibi yatarsın orada.
Helal.
Öyle kurbağa gibi yatarsın. Kardeşim benim, kurban olurum sana. Arkadaşlar mükemmel bir maç geçti. Ufak tefek botlara denk geldik. Onlar da bizim bugün şansımızdı zannedersem. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup ve videomuza bir beğeni gönderirseniz bizleri çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.